Öncelikle e, bu hepimizin yapmış olması gereken bir şey. Sağlığımız için, çocuklarımız için, memleketimiz için, ülkemiz için olması gereken bir şey. Sonuçta büyüklerimiz bize maske kuralı takmış, e, hijyen kuralı takmış. Buna herkesin uymasını istiyoruz. E, bir hastanın kaç kişiye bedel olacağını görüyoruz. Şu anda yüz otuz beş bin, yüz elli binlik nüfusta e, çok yüksek bir rakam var. Bunu hepimiz biliyoruz maalesef. Büyüklerimizden, kardeşlerimizden şunu istiyoruz. Lütfen kurallara uyalım, maskelerimizi takalım. Bu sadece kendimiz için, başka hiç kimse için değil. Çin gibi olmayalım, Amerika gibi olmayalım. İnşallah Rabbim izin verirse en kısa zamanda şu hastalığı atlatmak istiyoruz.
Peki denetimler yeterli mi Siirt abi?
Kesinlikle değil. Zaten denetimler yeterli olsaydı, emniyet bu işe biraz daha dikkatli olursa gerçekten daha iyi olur. Umarım, şunu samimiyetimle söylüyorum, umarım yakında sokağa çıkma yasağı olmaz. Çünkü olan esnafımıza oluyor, olan insanımıza, olan garibanları oluyor. Ee, emniyet biraz daha duyarlı olursa, valilik, sağlık müdürlüğümüz biraz daha duyarlı olursa, inanın biraz daha düzeleceğini düşünüyorum. Şunu Sayın Milletvekilimiz Osman Ören'den, Sayın Sağlık Müdürüm Erol Emre Ömür'den şunu istiyorum. Mümkünse günübirlik, her gün Sağlık Bakanımızın açıkladığı gibi Siirt'teki vakaları açıklarlarsa, insanlarımız gerçekten şu anda çok bilinçsiz. Açık ve net söylüyorum, biz de Siirtliyiz ama e, belki daha da korkarlar, daha da biraz daha duyarlı olurlar. Şu an bakıyoruz günlük gülistanlık, her gün bayram havası, herkes iç içe, sosyal mesafe yok. Bunu herkes görebilir. Yani gözle görünen bir şey bu. Günlük test, yapılan test sonuçları, pozitifler açıklanırsa çok seviniriz.
Abi maskesiz dışarı çıkmışsınız şu anda.
Çok teşekkür ederim. Rezil ettin bizi. Kapat onu.
Abi.
Abi maskesiz çıkmışsınız dışarıya.
Abi maskesiz çıkmışız, ne yapalım abi? Nefes alamıyoruz.
E, maskesiz çıkmanın yasak olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, zaten on keredir bize ceza yazıyorlar. Vallahi ben istesem takarım ama gerek yoktur abi. Ya sıkıldık abi ya.
Bence çok duyarsız kalıyorlar. Çünkü bunu bizzat yaşıyoruz. Bu Siirt'te olsun, Diyarbakır'da olsun, Van'da olsun gün geçtikçe sayı artıyor. Bu nedir? Bilinçsiz kullanmamızdan görüyorsunuz. Bu sokakta geçenlerin yarısında maske yok. Ha ne olacak? İlahi zorluk olacak. Bir de sokağa çıkma yasağı gelecek ki biz akıllanacağız. Olmazsa akıllanamıyoruz. Ne yazık ki. Denetim yetersiz. Denetim oluyor ama ceza kesilmiyor. Herhangi bir e, uygulama yapılmıyor. Ben ondan e, şeyim, şikayetçiyim. Görüyorsunuz on sekiz yaşında küçükler, yaşlılar, Yasak konduğu gibi yine dışarıdadır. Kahveleri görüntülerseniz hepsi maskesiz. Yapmamamız gereken bir konu. Hepsini görüyoruz. E, kimsenin elinde eldiven yok, e, maske yok. Sanki hiç yaşanmamış gibi bu olaylar yaşanıyor. Denetimin artırılmasını istiyoruz. Yetkililerin zabıta olsun, polis olsun daha da e, duyarlı olması lazım. Hele bu seyyar satıcılar olsun, şeyler olsun, kahveler özellikle e, toplu yerlerde daha disiplin artırılması gerekiyor. Çünkü bizim sağlığımız her şeyden önce gelir.
Abi bize maaş vermiş, para vermiş, bize diyor sizin maske takın.
Hmm.
Nasıl maske alacağım?
E şimdi
Günlük maske yirmi defa değiştirmem lazım. Terliyorum.
hmm.
Nasıl yapacağım maskeyi?
Yani maddi yönden mi? O yüzden mi?
Maddi yönden dolayı takmıyorum. Mecbur nedenlerden dolayı takmıyoruz. Yoksa keyiften değil.
Evet.
Abi öncelikle düşüncesizlik var. Hani mesela e, örnek vereyim size. Kendi canını düşünmüyor ama karşısındakini de düşünmüyor. Yani tamamen düşüncesizlik var. E, bence emniyet yetkilileri yeterince e, üstünde duruyor ama vatandaş biraz duy- duyarsız olduğu için bu tamamen vata- vatandaştan kaynaklı abi. Hani mesela benim ailem çıktığı zaman veya kardeşim çıktığı zaman adam gidiyor yanında hapşırıyor. Ona bulaşıyor, ondan hepimize bulaşıyor. Ne oldu abi? Bir ailenin komple günahına girdin. Yani e, bence bu konuda tamam biz de zorlanıyoruz abi. Sıcaktır, ağzımız terliyor, yüzümüz terliyor ama mecbur takıyor sağlığımız için. Yeterince üstünde durulmuyor. Ama ceza kısmına geldiğimiz zaman bence yeterince fazlasıyla ceza kesiliyor abi. Sadece insanlar duyarsız. Geçen mesela e, polis memurunun bir tanesi burada e, şahsın bir tanesine dur ihtarı yapıyor. Adam kaçıp gidiyor. Yani bu şekilde bence e, zaten yeterince insanlar daralmış, bunalmış. E, eminim ki siz de öylesiniz. Ama e, yapacak bir şey yok abi. Katlanıyoruz. Biz de yeterince önlem alıyor muyuz? Hayır. E, maskeyi takıyoruz ama eldivenler yok. Yani illa bir yerden bulaşıyor ve nereden geleceğini de bilmiyoruz. Biz kendimizi düşünmesek de ailemizi düşünmek zorundayız. Vatandaş olarak birbirimize anlayış göstermek zorundayız. Eminim ki mesafe korunursa, maske takılırsa bu iş bir ay içinde çözülür Siirt'te.
Unutuyorum abi, getiriyorum buraya ikide bir şey. Baş...
He.
Unuttuğum için takmadım. Yoksa ben maske takarım. Allah'a çok şükür gittim test yaptım. Negatif çıktı abi. Pozitif de değilim yani.
Ama bu bulaşmayacak anlamına gelmez abi.
Aynen öyle. Doğrudur.
Eyvallah.
Ama sen de yakalıyor musun şeyi?
Maskenin yasak olduğunu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Çok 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 özür dilerim.
E ama takmamışsınız.
Ellerim dolu, hemen takayım ben.
Yok.
Kesinlikle haklısınız.
Maskesiz çıkmanın yasak olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum, kesinlikle biliyorum, özür dilerim.
E ama niye takmıyorsunuz?
Abi haklısınız.
E diğer insanların hayatını da tehlikeye sokuyorsunuz.
Kesinlikle haklısınız. Sigara içiyorum ama. Sigara nasıl içeyim sigarayı? Böyle bu şekilde mi içeyim sigarayı?
Teşekkür ederim.
Maskesiz dışarı çıkmışsınız abi.
Maskesiz dışarı çıkmışım.
Evet.
Ee, yangına gittiğim için Onun için biraz acelem var.
Siirt'te maske takma zorunluluğu var.
Tabii var. Bunlar bilinçsiz vatandaşlar, yani bunlar bazı şeylerin farkında değiller. Ee, küres, bu e, küresel olayın farkında değiller. Gerçekten ciddi bir sıkıntının ortasındayız ve bunun farkında olmamız lazım, bilinçli olmamız lazım. Gerekli tedbirleri almamız lazım diye düşünüyorum. Gerekli denetimin olduğunu düşünmüyorum. Gerekli yaptırımlar olsaydı böyle şeylerin olacağını düşünmüyordum. Başka vatandaşların da hayatlarını tehlikeye sokuyorlar haliyle.
Evet.
Yani bu konuda gerekli tedbirlerin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Baktığımız zaman en çok virüsün yayıldığı şehirlerden bir tanesindeyiz. Yani bunun halkın bilinçsizliğinin ne kadar ortada olduğunu gösteriyor. Yani gerekli tedbirler alınsaydı, gerekli yaptırımlar yapılsaydı bence benim taşıdığım bir hastalık sana geçirebilir. Ben burada sadece hasta olmam yetmiyor. Ben taşıyıcı da olabilirim. Yani sizin de hayatınızı riske etmiş olurum yani.
Onu çek baba.
E, sosyal mesafe yok. Tek kullanımlık e, bardak olması gerekiyor. Niye abi tek kullanımlık bardak yok?
Kahveyi kapat abi, kahveyi.